Yoksa bagaj alacaksın. Her yerimi A'dan Z'ye tarıyor, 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 tarıyor. Bir şey bulamadı. Metal var sende diyor. <laughs> Dedim neyin metali var?
Regulation.
Evet arkadaşlar, Kharkiv Havalimanı'na geldik. Dayımız bizi getirdi ya. Biraz uykuluydu ama olsun, yapacak bir şey yok. Burada sabah yedi buçuk. Öyle bir soğuk var ki parmaklarınız donar. Gerçekten. Sanki her yere kar yağmış da böyle bir esiyor yani, öyle bir hava var. Şimdi Covid testlerimizi adam mail atacaktı ya da S M S atacaktı. Atmadı. Gidip onları öğreneceğiz ilk etapta. Diyeceğiz nerede bu sonuçlar yani. İşte uçağa dört saat falan var herhalde. yedi buçuk, on ellide işte dört saat, dört saat mi öyle bir şey var herhalde, bir şeyler var. Öncelikle şu test sonuçları önemli. Sonra bir kontuar montuar yaparız. Sonra artık bakarız duruma, bilmiyorum. International Airport. Neyse ben güvenliğe gidiyorum. Hadi görüşürüz. Uçak burada arkadaşlar. Saat sekiz buçuk, bu bizimki olmayabilir, bilmiyorum. Bu da olabilir. sekiz buçuk. iki saat var. Bu olabilir de olmayabilir de. Ama büyük ihtimalle bu. Çünkü başka uçuş göremedim. Şimdi uluslararası alana girdik. Ben size kısaca olayı özetleyeceğim. Ama önce bir çökelim. Şöyle lattemi aldım. Evet. Şimdi kısaca bir özet e, geçecek olursam şöyle bir durum oldu. Şimdi biz havalimanına geldik. Covid testlerimizi mail atmamıştı arkadaş, sağ olsun. İngilizcesini çok güzel sanıp cool konuşan çocuk. Yani beni izliyorsa selam olsun. Doğru düzgün konuşsun. Artist artist konuşuyor. İngilizcesinin iyi olduğunu sanıyor. Şimdi özete geldik arkadaşlar. Test yok. Ee, aradım. E, Viber'dan yaz bana dedi. Kaydettim numarasını. Viber'dan yazdım. Dönmedi. Neyse aradan geçti işte bir on on beş dakika. Ee, geldi. sekiz on beşte açıyorlarmış. Geldi. Test sonuçlarımızı aldık. Bir tane şeffaf poşetle bir çıktı verdi. İşte kaşeli maşeli test sonuçlarını aldık. Onu beklerken SkyUp'ın bir ofisi vardı üst katta. Kharkiv Havalimanı'nda. Oraya gittik. Ee, dedik hani böyle böyle Covid testi gerekiyor mu uçarken, e, sıkıntı var mı yok mu diye sorduk. Arkadaş dedi ki e, dört gün sonra gerekecek dedi. Yani dört gün boyunca e, Covid testine gerek yok. Fakat Ee, biz Türkiye'ye uçtuğumuzda Türkiye mecbur olarak Covid testini görmek isteyecek. Biz testi burada yaptırarak dört gün olayını bilmiyorduk. Havayolu bize mail attı ama attığı maili dört gün sonra gerekecek demedi. Böyle bir ibare yoktu. O sebepten dolayı da biz de sonuçta bilmediğimiz için testi burada yaptırdık. Ee, şu fark oldu. Testi orada yaptırmakla, Türkiye'de yaptırmakla burada yaptırmak arasında yüz yetmiş beş T L bir fark var. Artı havalimanına bir git geldik, test verdik, geri gittik. Öyle bir durum oldu. Aslında havalimanına gelince K Y P ofisini görüp de ilk defa gördük, üst kattaymış. Ofisini görüp oradaki arkadaşlara sorsaymışız, Covid testi burada sormadan Türkiye'ye dönüyormuş. Ki ben de öyle olduğunu tahmin ediyordum fakat E şimdi havayolları çok sıkı kurallar kullandığı için, yaptıkları için e şimdi diyebilirdi bize ya işte Covid testi Türkiye kabul etmiyor, seni uçağa alamam diyebilirdi. Bu sebepten kaynak olarak biz işi riske atmamak için test yaptırdık. E şimdi burada yaptırmasa Türkiye'ye gelince Türkiye'de yaptıracaksın, orada bekleyeceksin. Gene aynı süreç olacak. E çok da bir şey değişmeyecek. İşin açıkçası yüz yetmiş beş lira bir fark artı git gel taksi ücreti de hani altmıştan yüz yirmi lira taksi ücreti e, böldüğün zaman kişi başı iki yüz, iki yüz lira, iki yüz iki yüz yirmi lira bir fark yapmış oldum. Yani çok da önemli değil. Önemli olan sağ salim dönebilmek. Neler yaptık? Covid testini aldık. Ondan sonra kontuar açıldı zaten. E, kontuara gittik. Kontuarda e, sırt çantamı etiketledi. Register Help diye bir adres var. Türkiye'ye dönerken arkadaşlar bu adrese girip ben şu ülkeden geldim, şunu yaptım, bunu yaptım deyip bir tane H E S kodu oluşturmanız gerekiyor. Online olarak telefondan girip hallediyorsunuz ve bir P D F indiriyorsunuz arkadaşlar. Oraya girip ben altta size linkini bırakırım. Onu doldurmadan benim biletimi vermedi. Pasaportumu aldı, kontrol etti, bagajıma etiketi vurdu. Tamam dedi. Zaten sırt çantasının boyutu belli olduğu için şöyle bir boyutta arkadaşlar. Sırt çantası Mehmet Hello. Sırt çantası çantam şöyle arkadaşlar. Bir de mont. Tamam dedi, direkt etiketi vurdu. Okey dedi. Ee, H E S code code deyip duruyor. H E S code, H E S code dedi. Aa, dedi, H E S code, H E S code deyince ben o zaman hani şey yaptım, olayı anladım. E, yetmiş iki saat önce uçmadan e, bu register'ı, health'i doldurmamız lazım Türkiye'de. Türkçe dil desteği var zaten, İngilizce de var, problem yok. Ve birçok adresinizi soruyor, telefonunuzu soruyor, pasaport numarası, kimlik seri numarası bilmem ne, bir sürü detay soruyor arkadaşlar. Hangi ülkelere gittiğinizi falan soruyor son on gün içerisinde. Onların hepsini dolduruyorsunuz. Bir H E S kodu veriyor size. Bir kare kod ve H E S kodu veriyor. Ondan sonra onu ekranına indiriyorsunuz. Bu H E S kodunu görmeden e, kontuardaki görevli sizin biletinizi vermiyor arkadaşlar. Yani bunu görmeden, bunu aslında Türkiye'deki arkadaşlar isteyecek bildiğim kadarıyla. Bu register yaptığımız, hani Türkiye'ye dönerken doldurduğumuz H E S kodlu sistemi. Burada free Wi-Fi var arkadaşlar bu arada. Siteye girip Ukraynaca yazan bir iki kelimeyi tıklayınca internet veriyor. Yani bilmiyorum ne yazdığını.
Giriş yap falan basmanız lazım herhalde. Tabii şey, bize Ukrayna sim kartı olduğu için sıkıntı olmadı. Direkt internetten ben direkt tık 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 doldurdum. Hallettim. Kodu gösterdim. Tamam dedi. Biletimi verdi. Ee, dedi üç saat önce açılıyor dedi yukarısı. Ee, gidersin dedi, uluslararası alana geçersin dedi. Zaten üç saatim çoktan girmiştik içine. Sağ salim oradan da geçtik. Ben aldım bileti. Bir konu patladı. SkyUp'ın çok fazla yaptığını zaten söylüyorlardı videolarda da. Gene aynı şekilde problem çıkarttığını. Türkiye'den gelirken Mehmet'in görünen arkadaşlar bir tane laptop çantası, bir tane de normal bagajı var. Ee, ben Türkiye'den gelirken, Ukrayna'ya gelirken biraz araştırdığım için SkyUp'ın problem yaptığını fazlasıyla gördüm. O yüzden tek çantaya her şeyi sığdırdım. Montu üstüme falan aldım arkadaşlar. Bura mont gerekti. Son iki gün berbattı. Aşırı soğuktu. Şu anda soğuktu. Şu an bile oturduğumuz yerde kapalı alanda üşüyorum yani, öyle söyleyeyim. Soğuk. Buranın soğuğu feci oluyor. Montsuz gelmeyin yani buraya. Montsuz, sağlam ayakkabısız ge- gelmeyin. Hatta şemsiye de getirin yanınızda. E, işin özeti arkadaşlar, e, SkyUp Mehmet'e demiş iki tane çanta olmaz. Bir tane olacak, yoksa bagaj alacaksın. Yani otuz dolar civarı bir ücreti var herhalde. Bagajın otuz otuz beş dolar. Yani iki yüz üç yüz lira bir paraya tekabül ediyor aşağı yukarı. Bagaj alacaksın. Yani Mehmet dedi ne yaptı? Önemli şeylerini laptop çantasına sıkı sıkıştırdı. Olmadı. Bir iki kıyafetiyle le, e, ufak spor çantayı feda edecek. Bandrolü vurdurdu sırt çantasına. Şimdi pasaport kontrolden geçtik. Her şeye kadar aradılar. Yani ayakkabılarımı çıkarttılar. O derece geçirttiler. Her yerimi milim milim arama cihazıyla aradı. Tam aldı dedektörü. Ben ötüyor muyum neyim? Hani şey var, diş tedavisi gördüğüm için orto-, ortodonti. Dişimde iki tane metal plaka var. Büyük ihtimalle o iki metal plaka öttü. Adam şüphelendi yani, ne var yani bende. Her yerimi A'dan Z'ye tarıyor, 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 tarıyor. Bir şey bulamadı. En son metal var sende diyor. <laughs> Dedim neyin metali var? Dedim tort. Yani dişimde dedim. On, diyor no dedi. Vücudumu aramaya devam etti. Kafamı değil vücudumu arıyor. Neyse aradı her yeri, aradı, aradı, aradı. En son ayağımda ayakkabı da yok yani. Çorap var. En son dedi ayağını, ayağını kaldır dedi. Ayağını, ayağımı kaldırdım. Ayağımın altını da dedektörle aradı. <laughs> Bir şey bulamadı. Neyse tamam okey dedi. Ee, hatta ben ayağımı kaldırdım. Dengemi kurmam lazım. Beni tuttu yani devrilmeyeyim diye. Tamam dedi. Ondan sonra geçtim. Tabii bir dünya üstümdeki her şeyi boşaltmışım. Baştan aşağı tekrar giyindim. E, sonra tekrar pasaporttan e, çıkış yaptık arkadaşlar. Ülke çıkışı goodbye dedi. Bana maske indirdi, kontrol etti falan filan. Neyse arkadaşlar geldik buraya. Duty Free'nin buraya. Tabii ben Duty Free, Free'deki alkol fiyatlarını gördükten sonra, Ukrayna'daki A T B'deki alkol fiyatlarını gördükten sonra şok oldum. Yani bura Burada on euroya sattıkları şeyi orada altmış yetmiş grivnaya satıyorlar. Yani olaya bak yani. Oradan geçtim arkadaşlar. İşte bu gördüğünüz alana geldim. Uluslararası alana. Burada da işte oturduk. iki saat var sanırım, şu an biraz daha az kaldı. Şu an saat dokuz. bir saat yirmi dakika falan kaldı aşağı yukarı. Zaten son yirmi dakika açacaklar. Bir saatimiz var. Laptop açma ihtiyacı duymadım. Şarjları falan full zaten. Baktım üstümde şeyler kaldı. yüz grivna falan bir para kaldı aşağı yukarı. Yani yüz yüz beş grivna bir para kaldı arkadaşlar. Dedim ne yapayım ne yapayım. Dolanıyordum etrafta. Baktım grivna geçen bir kafa var şu arkada köşede. Dedim bu son grivnaları biraz kazıklanarak bir kahve alayım bari. Türkiye'de ne yapacağım? Grivnayı çevirmekle mi uğraşacağım yani? Gerek yok. O yüzden dedim ee, zaten kahve içmemiştim. Bugün bir ayılmam lazım. E, fix kahve içmem lazım. Dedim bir tane latte alayım. doksan grivnaydı. Üstümde ne varsa verdim. Kalan üç beş grivna kaldı. üç beş grivnaya ile böyle elli kuruşları kaldı. Kalan para ne varsa tipe attım. Kahvemi aldım. Size bir özet videosu çekeyim. Anlatayım bunları, neler olduğunu, neler yaptığımızı, yaşadığımız sorunları. Yine böyle bir plan yaptıktan sonra bir tekrar ziyaret edeceğim. Ama bu sefer artık bu ilk tecrübelerimi cebime koyarak seyahat edeceğim. Uçağımıza doğru gidiyoruz.
Вітаємо вас на борту. Доброго ранку.
Hello, thank you.
We would like to draw your attention to the following safety regulation. Your carry-on luggage should be securely stowed underneath the seat in front of you, or you may use overhead compartment.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atın, beğenin. Daha güzel videolar da gelecek. Yapacağız bakalım. Hadi tekrar görüşürüz. Bay bay.